Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni bir PvP videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Marshmallow cezalı PvP oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben gideceğim. Şu anda kameram doğru dürüst bir şey olmadığı için yani kameram çalıştıramadım. Bozulmuş USB girişi. Telefonundan, fotoğraf makinesinden falan da fotoğraf makinesinin de kablosunu falan bulayım derken uzun iş yani. Şimdi ben burada her bir ölüşümde zaten video 9 dakikalık olacak, süremi de baş... Ah! Oğlum bir dur ya, bir açıklamamı yapaydım ya. Her neyse arkadaşlar, her iki tane ölüşümde tabi bu ölümümü saymayacak çünkü şey anlatıyordum, hemen öldürsün beni. Tamam. Şimdi arkadaşlar her iki ölümümde bir tane marshmallow yiyeceğim. Tabi ölür müyüm onu bilmiyorum. Neyse biz oyunumuza devam edelim, öyle konuşa konuşa devam ederiz artık. Bilirsiniz yani bu ara marshmallow cezası popüler oldu. Ama ve lakin yani ben şöyle düzgün bir kamera olsaydı elbet ben de çekmeyi isterdim de. Allah'ım yarabbim, hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Aa, öldüm ya. Bir arkadaşlar. Ulan ben öldürdü kalbe bak. O kalple adam mı ölür? Ah ah dur. Şöyle bir clean up. Clean up dostum, clean up. Şunu da şöyle. Aa, sen nesin? O öldürdük. Aa, ne oluyor? Kim vurdu? Ne oluyor? Kim vuruyor lan? Lan adam yer içinden geliyor. Var mı böyle bir şey? Evet, adamın internetinde sorun var galiba. Allah'ım yarım kalp. Adam geldi. Adamın internetinde sorun var. Hayır hayır, ölmeyeceğim. Allah belanı ya. Birinci marshmallow'u atıyoruz arkadaşlar. Sesten anlaşılır. Şu şeyin sesi. Şöyle yanına koydum bir tanesini. Devam edelim. Hemen şuna da alayım madem ki şeyken. Dedim ooo, yavaş gel, ağır gel. Çakmak bitti anasını satayım. Bir adam yaktık, gel buraya dostum. Acımayacak, gel. Allah belanı, öldük ya lan. Aa, adam öldürmüştü galiba. Beni iki kişi mi öldürmüş şu anasını? Şöyle bir ortalığa gel buraya dostum. Gel lan. Ah, ne oldu? Gel buraya.
Fena daldım. Arkadan da bir tane adam daldı sağ olsun. Şöyle bu sefer de öldürsem marshmallow atacağım. Unutturmayın ha. Yarım kalp. Ah be. Tam da adam öldürdüydük. Bir tane daha atalım. Allah'ım ya. Üçüncüyü nereye koyacağım şu anda bilmiyorum. İn lan aşağı. Öyle yukarıda kırı kırı durmak olmaz. Kuru. Ah. <laughs> Güzel ve ah çektim. Sanki şey olmuş gibi. Tövbe tövbe. Neyse. Dediğim gibi üçüncü marshmallow'u nereye atacağım bilmiyorum. Şunu hemen bir öldürür. Allah senin belanı vermesin ya. İşte dediğim gibi her iki ölüşümde marshmallow yiyecektim. Onu da söyleyeyim. Sonradan bana öldün yemedim falan. Lütfen yani şimdi şey olacaktım. Ne oldu, evet benim internet kasıyor biraz. Çünkü pingim 47. Adamı neden vuramıyorum? Adama vuramıyorum. La, za, x'de. Za öldürdük. İyi daldık lan. Şöyle bir şey. Gel buraya Slam Matrix. Ulan Matrix'miş pardon. Tamam bunu da öldürdük. Berke. Berke niye böyle şeyler yapıyorsun? Allah senin belanı vermesin ya. Berke. Oğlum ya. <laughs> Tamam bunu da soktuk. 3 tane şu an altında marshmallow var. 4 dakika kaldı videonun bitmesine. Şu an çok güzel ses çıkıyor. Gel buraya dostum. Kıza elemem ben. Asla. Allah senin belanı vermesin. Oğlum dördüncüyü sokamam daha ya. Anasını satayım. Ama kaskım bitmiş. Ay senin. Zah. Kim öldürdü, o mu öldürdü? <laughs> Adam uçurduk lan. Şimdi bu ölümümü saymayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü kaskım falan yoktu. Kitimi yenileyim. Kitini al. Kitimi aldım. Ya oğlum ya. 4 tane elmas gitti. Allah kahretmesin be. Neyse. Videonun bitmesine 3 dakika kaldı. Ya da neyse daha önceki ölümümü de sayacağım. Şöyle dayayalım adamlara. Şöyle hemen ölünseniz oğlum. Bu ne anasını satayım.
Ah öldük. Bir marshmallow daha sokacağız. Şu marshmallow'a kaç lira para verdim biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, onu da soktuk, konuşamıyorum zaten, anlamıyorum. Bu ne? Ah! Ah! Aç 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 aç. Ah yakma. Lan kaç oldu? 4. Onanın. Güzel. Allah belanı versin ya. Allah sen kahretmesin ya. Ulan 5.'ye sokamam, daha videonun bitmesine 2 dakika var. O ne? O kaç olur? Vur. Attentions, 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 attentions bitch. Tabii hiç kimse de öldürdüm. Kim öldürdü ya? Ben öldürdüm ya. Anasını satayım ya. Abi ben öldürmüşüm zaten. X'de. Z, X'de. Ulan mikrofona şimdi şey de almazsın. Mikrofon olmaz. Ulan elime şır oldu ya. Ulan bakayım. Mikrofon sağlam mısın? Sen nesin? Sen kimsin? Gel buraya. Kaçma. Allah'ım maşallah. Lanet olsun sana maşallah. Şimdi bir kere daha ölürsem atıyorum herhalde. Ama videonun videosunda da var ya. Oh, canıma değsin. Hayır, hayır, hayır. Kaç, 5. yemem. 5. yemem. 5. yemem. Öl. Öl kardeş, öl. Kardeş, öl kardeş ya. Şimdi 5. sokacağız. Kaç oldu? Al. Amin. Ya. Sesim zaten ah. Bir. Ne yapıyorsun? Şu an ne dediğimi anlamıyorum. Değil mi? Kesin anlamıyorum. Benim insan okumayacağım. Görmüyorum.
Oh.
Now that you are ready for your second lesson, let us look back and see what were the